Ee, bu haftaki deneyimiz altıncı deney. altıncı, yedinci ve sekizinci deneylerimiz goniometre ünitesi dediğimiz bir üniteyle yapılıyor. Ee, şu üniteye bakalım. Goniometre ünitesi, yani gelecek haftaki o iki deneyimizde de kullanacağımız ünite. Bundan sonra dalgaların sonuna kadar. Bu üniteyi açıklayayım size. Bakın transmitter, receiver ve ultrasonik ünitemiz, hani bütün deneylerde kullandığımız parçaları göre, görebiliriz burada. Receiver'ımız yani dalga alıcımız burada. Transmitter'ımız buraya şey yap, göster bunu. Yanına, yanına gösterebilirsin. E, dalga üreticimiz burada. Çukur ayna şeklinde bir metal parça var, görüyorsunuz burada, yansıtıcı. Bu goniometre ünitesinin parçası. Bunun üzerine dalga üreticimizi, transmitter'ımızı koyduk. Ultrasonik ünitemiz de burada. Bu deney özel olan parçalar, e, kullanacağımız aletler ne? Şimdi goniometre ünitesi bakın burada. E, hatta ekranında bunun açısı yazar. Bu goniometre ünitesi kaç? Mesela şu an eksi elli derecede. Bu taraf artı elli, bu taraf eksi elli. Bu açıları da göster. Bakın ekranda da eksi elli yazıyor zaten goniometre ünitesinin üzerinde. Bunu görebilenler var değil mi? Eksi elli burada. Bu e, goniometre ünitesinin bu ekseni motorlu, yani kendisi değiştirecek bu açıları.
Şu eksi elli nerede? Şurada bir yerde.
Şu çukur ayna gibi olan çukur yansıtıcının görevi ne? Bakın bu çukur yansıtıcının odak noktası on beş buçuk santimetre. Tam bu mesafeye koydum ben dalga üreticini, bunu ayarladım. Ee, bunu siz de ayarlayabilirdiniz. Zaman kaybetmemeniz ve sonraki gruplar için ben ayarladım, hazırladım. Şimdi bu odak noktasına dalga gönderiyor çukur engeli. Üreticimiz burada ya. Bu alıcımız. Odak noktasından dalga gönderiyor. Gönderilen dalgalar çukur aynanın odağından geldiği için odaktan gelen dalgalar hepsi paralel bir şekilde bu şu tarafa doğru geliyor.
Hepsi paralel.
Yani bu bizim dalgamızın geçeceği kısım. Peki burası neresi? Şu mavi sünger e, yansımaları azaltsın, işte görüntüdeki bozuklukları, ölçümdeki bozuklukları azaltsın diye bu mavi süngerin amacı. Mavi sünger aslında ekstra bir parça. Asıl parça bu. Tamam mı? Peki bu parça ne? Bu parça ki ek parçalar takabiliyoruz buna. Mesela şu anda dalganın tek yarıktan geçmesini sağlayan bir parça. Aynısını su dalgalarında yapmıştık ya. Önüne engel koymuştuk. Küçük bir aralıktan geçiyordu su dalgası. Burada da ne olacak? Buradan çukur engelden gelen, doğrusal bir şekilde gelen, paralel bir şekilde gelen ultrasonik dalgalarımız şurada açıklıktan geçecek ve tek yarıktan geçmiş olacak. Hatta e, bunu çıkarıp e, o çıkabiliyor. Araya bunu takacağız böyle. Bu kez de çift yarık yapacağız. Değil mi? Araya bu parçayı takarak. Şimdi bunlar peki neye oluşacak yani? Şunu geri takalım. Bunu anladınız ne olduğunu. Şimdi dalga tek yarıktan ya da çift yarıktan geçerse ne oluyordu? Gençler bunu su dalgalarındakini hatırlayın hemen. Mesela deney kılavuzumuzun sayfa yirmi üçünde bakın.
Sayfa yirmi üçe bakabilirsiniz. Sayfa yirmi üçteki şeyi hatırlarsınız, yapmıştık bakın. Nedir bu? Mesela su dalgamızın önüne engeller koyarak aynı buradaki gibi çift yarıktan geçmesini sağlamıştık. Çift yarıktan geçen su dalgaları böyle bir girişim deseni oluşturmuştu. Karşıda bakın. İleride bir girişim deseni oluşturmuştu. Bakın bu girişim desenin özelliğini hatırlayın. Dalganın olmadığı kısımlar var aralarda, görüyor musunuz? Boşluk, boş çizgiler var, kesik çizgiler. Hani dalgaların birbirini yok ettiği, o iki, iki engelden geçen, iki yarıktan geçen dalgaların bazen söndürücü girişim yaptığı noktalar var. Bakın böyle, değil mi? Ee, ortada var bir tane mesela, kenarlarda var. Böyle dalganın olmadığı boş yerler vardı. Bunu da görmüştünüz zaten. Hatırlıyor musunuz? Mesela demiştim ben işte bakın burada dalga var, burada yok. Burada dalga var, burada yok. Böyle e, bu girişim deseninin bir özelliği. Şimdi bizim burada ultrasonik dalgaları gözle göremiyoruz. Ama bu tek yarıktan ya da çift yarık yaptığımız zaman buradan geçen dalgalar, bu yarıktan geçen dalgalar tam şu karşıda aslında böyle bir girişim deseni oluşturacak. Mesela burada burada ses dalgası olacak, burada olmayacak. Anladınız mı bakın? Bunu iyi anlayın. Burada ses dalgası olacak. Aynı su dalgalarındaki girişim deseni gibi. Burada su su dalgası olmayacak. Şey, ultrasonik dalga olmayacak. Burada olacak, burada olmayacak. Böyle bir desen. Su dalgasındaki gibi. Şimdi buradaki gibi bir desen oluşacak burada karşıda. Biz bu deseni nasıl inceleyeceğiz? Böyle bir desen var mı yok mu? Gerçekten dalganın olmadığı bölgeler var mı burada? Çünkü bakın buradan dalga geçiyor değil mi? Buradan dalga geçiyor. Klasik mantıkla baktığımız zaman her yerde dalga olması lazım. Ancak dalgalar girişim deseni oluşturuyor ve bazı bölgelerde birbirini yok ediyorlar. Şimdi dalganın olmadığı, bu bölgede dalgaların olmadığı, söndürücü girişimin gerçekleştiği bölgeleri nasıl tespit edeceğiz? Bu e, goniometre ünitesi onu yapacak. Şimdi bu eksen, bakın bu motorlu eksen, açıları burada biz belirleyeceğiz. Böyle tarayacak bunu kendi kendine. Tarayacak ve şu bölgedeki bu deseni ne yapacak? Taramış olacak. Anladınız mı? Sonuçta bakın föyümüze bakalım. Nasıl bir desen ortaya çıkmasını bekliyoruz. Şimdi orada bir grafik var. Sonuçlarımız nedir? Dalgamızın şiddeti voltaj olarak multimetrede ölçüyorduk. Burada da bilgisayar ekrana voltaj olarak yansıyacak. Altıncı deneyimize baktığımız zaman bakın sayfa sayfa elli ikide bir şekil var. Mesela bir ölçüm, tek yarık ve yarık genişliğinin altı santim olduğu bir ölçüm. Bakın burada grafiğin altına bakarsanız açı eksi elliden artı elliye kadar gidiyor. Gördünüz mü? sıfır, eksi on, artı on, eksi yirmi, artı yirmi. Ve bu grafikte ne görüyorsunuz? Dalga şiddeti var voltaj olarak. Dalga şiddeti bazen çok büyük, bazen sıfır. Bazen büyük, bazen sıfır, değil mi? İnişli çıkışlı. Ortada çok yüksek, diğer bölgelerde inişli çıkışlı. İşte bu bizim girişim desenimiz. Yani şu bölgede eksi elli ile artı elli arası şu aralık, tamam mı? Bakın bu eksi ellide duruyor şu anda. Sıfıra gelecek, elliye gelecek. Bu aralıkta dalgaların olmadığı veya dalgaların değerinin yüksek olduğu bölgeleri analiz edecek. Biz su dalgalarını gözle görüyorduk ancak burada işte e, ekrandaki değerlerine bakıp grafiğini çizerek göreceğiz.
Mesela çalıştıralım. Ölçüm alalım. Şu an çünkü her şey hazır. E, ne yapıyorum? Bilgisayarda e, hesaplama kısmında hesaplama kısmında goniometre ünitesini seçtikten sonra bakın e, goniometre ünitesi ile ilgili burada şey geliyor bana. E, ekrana nasıl? Mesela ölçümleri hangi açı ve hangi de, açı dereceleri arasında. Ben eksi elli artı elli yazdım. Eksi altmış artı altmış böyle geniş bir aralıkta tarayabilirsiniz. Eksi yirmi artı yirmi kısa bir aralıkta tarayabilirsiniz. O tamamen sizin analiz etmek istediğiniz bölge, yani bir girişim deseninin tamamını ki bir kısmını mı sadece görmek istiyorsunuz. Buradan seçiyorsunuz. Bunları da işaretleyerek ekranda tüm değerleri görmemizi sağlayacak. Bakın nasıl bir değer göreceğiz. Şimdi voltaj değerimizi buradan okuyacağız. Aynı zamanda bu da voltmetre. Bizim multimetremizin analog hali. Buradan da voltaj değerinin artıp azaldığını göreceksiniz. Hani girişim deseninde bazen dalga yok olacak ya. Yok olduğu zaman sıfır olacak. Bakın grafiğimiz burada çizilecek bilgisayar tarafından. Okunan voltaj dalganın değerlerine göre grafik çizilecek. Burası dalganın şiddeti. Bu da eksi elliden bakın artı elliye kadar ölçüm yapacağız. Şimdi başlattığımız zaman şöyle bir kenara çekelim bunu. Bunu başlattığımız zaman bakın. Şimdi gördüğünüz gibi voltaj değeri gösteriyor. Bir volt değeri var. Grafiğimize bakalım nasıl bir grafik çıkacak.
Burası hareket ediyor. Açık.
Bir dakika durdur onu. Şimdi e, deney sırasında çift yarık, tek yarık toplam beş ölçüm yapacağız. Değişik yarık genişlikleri ve çift yarıktaki durum. Mesela yarık genişliğini altı santimden başlatacağız ve iki santime kadar azaltacağız ve bu yarığın genişliği azaldıkça ne olduğuna bakacağız. Su dalgalarında da bunu yapmıştık. Çift yarıkta yapacağız mesela. Hani bir yarık genişliği iki santim olursa çift yarık olsa ne olur, tek yarık olsa ne olur? Arada çok büyük bir fark olacak. Mesela çift yarıkta girişim deseni çok net bir şekilde oluşacakken tek yarık ve iki santimde mesela girişim deseni oluşmayacak. Bunları göreceğiz. İlk deneyimiz nereden başlıyor? Bakın yarık genişliği altı santim diyor ya, nasıl ayarlayacağız bunu? Tam şu orta çizgiden, burada her iki tarafında hem üstünde hem altında cetvel var. Orta çizgiden sol tarafa doğru üç santim, sağ tarafa doğru üç santim dersem bakın işte şu an yarık genişliğimiz altı santim. Bakın buradan üç, buradan üç, toplam altı santim.
Sabit mi kalıyor hocam?
Yani tam ortaladım. İyi bir ölçüm alabilmem için bunu böyle ortaladım. Şu an açı değerimiz başlangıç eksi ellide değil bakın. Bilgisayar bunu e, ölçüme beraber eksi elli artı elli derece arasında bir ölçüm yap dediğimiz zaman bilgisayar onu önce eksi elli dereceye getirecek.
Eksi otuz altı şu an.
Bakalım. Devam diyelim.
Şimdi önce goniometre ünitesi ölçüm için gerekli açıya getiriyor e, alıcıyı.
Eksi elliye geldi.
Şu an ölçüme hazır. Bakın başlatalım. Başlattığımız zaman eksi elli artı derece arasında e, nasıl değerler elde edeceğiz? Buradan takip edelim. Şu an ölçümü başlattım. Voltaj değerini buradan görüyorsunuz. Değişiyor, artıyor, azalacak böyle. Burada da görebiliriz ve grafiğini görebiliriz.
Artıyor.
Bakın burada bir sıfır oldu. Gördünüz mü? Burada bir dalganın yok edildiği bir bölge. Tekrar şimdi artıyor. Bakın tekrar azalıyor. Bakın girişim deseni oluşuyor. Yine sıfır oldu değil mi? Bir sıfır da burada var. Tekrar artıyor şimdi. Dalganın bakın şiddeti tekrar azaldı. Şurada bir sıfır daha var. Yani dalgamızın böyle o su dalgalarındaki gibi, girişim desenindeki gibi dalganın olmadığı, dalgaların yok edildiği bölgeler var. Bakın ortada bir büyük maksimum olacaktı ya. Bakın çok güzel çıktı. Ortadaki alanda dalgalar her taraftan toplandı. En yakın olduğu bölge.
Sonra.
Gördünüz mü? Tekrar yine sıfıra doğru gidiyor şimdi.
Hı. Tam sıfır olmadı.
Zaten evet, burada tam sıfır olmayacak. Desenimiz bakın sıfırın her iki tarafı simetrik çıkıyor değil mi? Zaten öyle olması lazım. Yani girişim o tarafta neyse diğer tarafta da aynısı olur. Sıfır olan bölgeler kaç derecedeyse diğer tarafta da aynısı olur.
Bu niye böyle durup duruyor?
Evet, e, artı elli dereceye geldi ve bir ölçümü tamamladık biz.
Artı elli oldu.
Peki bu ölçümün anlamı ne? Bakın şöyle bir grafik çıkması gerekiyordu. Hemen hemen de buna benzer bir grafik çıktı. E, bu grafik çok uzun. Birim grafiğimiz biraz basık. Tamam mı? Böyle uzatırsanız grafiği aslında buna çok yakın olduğunu görürsünüz. Şimdi bizim burada görmek istediğimiz şeyler ne bakın. Ee, şimdi gençler, föyümüzde bir formül var. Arc sinüs ile ilgili bir formül değil mi? Arc sinüs yani sinüsün tersi. Ee, bu formül bize şunu veriyor. Teorik olarak bizim bu tek yarıkta, B'de altı yerine koyuyoruz zaten. Tek yarıkta hangi açı değerlerinde, yani hangi noktalarda acaba sıfırı buluruz? Minimum değerlerimizin formülü yani. Ve sizin föyünüze koymadım. O grafik bakın tablo burada var. Mesela şöyle söyleyeyim, işte bir yirmi derecede bir sıfır öngörülüyor burada. yirmi derecede tabloda iki pi kırk, yani yirmi derecede bir sıfır var. Bakıyoruz bakın bizim yirmi derecede otuz ile on arası tam yirmi derecede bir sıfır var. Gördünüz mü? Minimum noktalarımız.